Bu bilgilerle birlikte az önce Fulya'nın da dikkat çekti. İranlı yetkililerin İran Genelkurmay Başkanlığı'nın hazırladığı o ön rapor, kaza dedikleri bu olaya dair ön rapor hazırlandı ve orada kazada şüpheli durum olmadığı söyleniyor. Sayın Mesut Hakkı Caşın'la değerlendireceğiz. Yeditepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın yayın konuğumuz uzaktan bağlantıyla. Sayın Caşın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Büşra Hanım. Ee, ben Fulya Hanım'la İdris Bey'den daha yakınım ama.
<laughs> Peki.
Ben Türkiye'deyim. Onlar uzakta.
Evet. Sayın Caşın, şunu sormak istiyorum. Raporu inceleme fırsatınız oldu mu? En azından basına yansıyan kısmıyla. Şimdi orada her ne kadar kazada şüpheli durum yok dense de aklımızda hala bir dizi soru işareti var.
Evet.
İşte şüphe çeken noktaların başında da düşen helikopterin pilotu örneğin kazadan bir buçuk dakika önce diğer iki helikopterin pilotlarıyla iletişime geçti kısmı geliyor. Madem düşen helikopterle iletişim kuruldu, o halde helikoptere neden çok geç ulaşıldı? O iki helikopter koordinatları vermedi mi, veremez miydi? Ayrıca diğer iki helikopter reisin içinde bulunduğu helikopteri öylece bırakıp neden dönmüş olabilir gibi sorular var. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Önce tekrar İran halkına e, başsağlığı diliyorum. Her egemen devlet gibi e, İran makamları da beklenen kaza raporunu deklare ettiler. Ancak az önce hem İdris Bey'in, Fulya Hanım'ın söylediği gibi zannediyorum İran makamları bu acıyı, matemi büyütmek istemiyorlar. Benim gördüğüm bu. E, ve sonra ikinci rapor hazırlanacak deniyor. Şimdi e, bir defa e, sizin de belirttiğiniz gibi bu havacılık tarihinde çok önemli bir kaza. E, belki de yıllarca konuşulacak bir kaza.
Siz de kaza mı diyorsunuz?
Helikopter neden düştü? E, İran makamlarına göre kaza, bana göre kaza değil. E, sebebini anlatacağım şimdi. E, buradaki havacılık tarihindeki bu kazanın e, düşüş nedeni bence teknik olarak bu rapordaki yeterli değil. Şimdi ben şöyle göstereyim bu helikopteri. Gördüğünüz gibi bakın, şöyle yapayım, tam daha güzel gözüküyor şimdi. Helikopter iki motorlu Bell helikopter motoru ve düşüşte şu şekilde düştüğünü ifade ediyorlar. Düştükten sonra kuyruk kopmuş ve ön burunda her iki pilot şehit oluyorlar. Diğer e, personel savruluyor ve öndekiler yanıyor, diğerleri savruluyor. Şimdi olay bu. Ee, burada üç tane e, temel sebep var. Acaba bu helikopter ifade edildiği gibi İran makamlarının şüpheli durum yok diyor kazada. Ancak e, teknik olarak şunu söylüyor. Bir, ha, kurşun yok. Kurşun izi yok. İki, harici cisim rastlanmadı. Yani dışarıdan birisi ateş etmedi diyorlar helikoptere. İki, harici cisimden kastı da bir füzeyle vurulmadığını ifade ediyor.
Ama füzenin dışında başka bir şey var mı? Yani acaba bomba konmuş olabilir mi? Bu açık değil. Neden uçak bir şekilde birdenbire düştü? İkinci husus, yangının sebebi düştükten sonra o e, normal. Neden? E, yeni kalkmış bir helikopter, içinde yakıt var ve düştükten sonra e, yangın ortaya çıkıyor. İ- İkinci hadise, coğrafi hava koşulları kötü diyor açıklamada. Bölge engebelidir ve sislidir. Hava soğuk. Arama kurtarma çalışmalarındaki raporda kaza mahallinde sabaha kadar ancak, yani on beş saat bu nedenlerden dolayı ulaşılamadı. Peki son söylediği raporda da kontrol kulesinin uçuş ekibiyle şüpheli herhangi bir durumla karşılaşılmadı. Şimdi e, burada bir e, yani üçüncü hadise de kule kayıtları. Peki radar kayıtları nerede? Bu bir cumhurbaşkanı olduğu için onun radar kayıtları da var. Yani radar kayıtlarında helikopter burada görüldüğü gibi kafa üstü mü düştü? Emergency'ye mi girdi? Birdenbire alçalıp da mı düştü? Bunlar açık değil. E, halbuki radar izleri helikopterde var, şeyde, e, radarda var. Nasıl düştü? Gelelim üç tane e, şey e, olasılık. Bu birincisi İran makamlarının söylediği gibi evet uçak yorgundur. E, tamam e, ve e, bir şekilde arızadan dolayı düştü ve coğrafi koşullarda çarparak düştü. İkincisi e, mutlaka bu uçağa dışarıdan bir şey konmuş olması. Yani patlayıcı madde. Üçüncüsü de e, burada açıklandığına göre dışarıdan bir füze veya silah atılmamış. Şimdi benim sorum şu. Uçak gerçekten böyleyse en başa döndüğümüzde Fulya Hanım'la İdris Bey'in de söylediği gibi neden siz oraya uçakla gitmediniz? Neden karayoluyla gitmediniz? Ama benim çok önemli bir teknik tespitim var. O da şu: İran Hava Kuvvetleri'nin elinde yetmiş tane Chinook helikopteri var. Çift motor büyük kargo helikopterler. Çok kuvvetli bunlar. Şah zamanında alınmış. Bunların yedi tanesi halihazırda faal ve Tebriz Havaalanı'nda bu var. Neden bunu götürmemişler? O zaman eğer bir kaza veya sabotaj olmasa dahi idari ve uçuş eksikliğinden dolayı bir e, ihmal durumu söz konusu ve e, bu kazayı hazırlayan sebepler. Diğeri teknik sebebe gelince. Şimdi ikinci pilotun söylediği her üç helikopter kol pozisyonda uçuyorlar. Ve lider iki tane albay, kıdemli pilotlar ve şu emri veriyor. Kalkıştan on iki on üç dakika sonra. Biz bulut üstü uçuyoruz. Daha emniyete gitmek için bulut üstüne çıkacağız. Her pilot bunu yapabilir. Kol lideri onu olduğuna göre bulutun içerisinde yüksek irtifada dağlara çarpmamak için, çünkü radar yok helikopterde, yukarı çıkması bence doğru bir karar. Ondan bir buçuk dakika sonra ikinci e, pilot, ikinci helikopterin teması kaybettiği söyleniyor. Peki Hemen indiği söyleniyor. Telefonla kayıt edildiği, nerede canlılar yok. on beş saat kurtarılamaması bir şekilde, o da bir şekilde şüphe. Demek ki şahıslar henüz hayatlarını tam kaybetmemişler. Üçüncü husus da şu, benim gördüğüm kadarıyla bu helikopterler sizin sorduğunuz gibi Büşra Hanım neden geri dönmediler? Yani niye orada, bakın yangın var deniyor. Normal gözle bir insan düşen helikopteri o mesafede en maksimum on ile beş kilometre içerisinde görür. Ve koordinatlarını verir. İkisi aynı mesafedeler. Aynı irtifadalar. Neden e, Tahran'a bildirmediler bunları? Bu saklanıyor mu acaba? Bir de husus da şu, e, bütün İran makamlarından o günkü meteoroloji kayıtları ortadan kaldırılmış. Yani burada gördüğümüz Fulya Hanım'ın oraya vardığındaki ekiplerin sis ve diğer kötü hava şartları sonradan. Yani ilk başlangıçta kendilerinin de ifadesinde coğrafi koşullar normal, görerek uçuşa müsait. Yani sis sonradan geliyor. Uçuş için e, mani bir durum yok. Dolayısıyla bu bence daha çok konuşulacak bir durum. Fakat şu anda bir e, az önce söylendiği gibi bir matem var ülkede ve ülkenin bütünlüğü ve gelecek seçimlerin bir şekilde sıhhat ve sağlığı İran e, egemenliğinin muhafazası için, çünkü e, burada muhalif kuvvetlerin de bir şekilde e, buna itirazları var. E, böyle bir kararın alındığını düşünüyorum ama bu raporun beni bir havacı olarak tatmin etmediğini söyleyebilirim.
Sayın Caşın, şunu da sor.
Herhalde hiç kimseyi tatmin etmedi.
Sayın Caşın, şunu da sormak istiyorum. Özellikle e, İran'ın eski Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in bu süreçteki açıklaması da dikkat çekmişti. Sorumlu Amerika Birleşik Devletleri'dir. Çünkü onların ambargoları yüzünden biz bu helikopterlerin bakımlarını yeterince yapamadık ifadesini kullanması da dikkat çekti. Bu herhalde sözlerinizden anlıyorum ki sığınabilecek bir bahane değil. Çünkü aslında İran'ın elinde başka helikopterle başka kullanılabilecek çok daha iyi helikopterler de olduğuna dikkat çekiyorsunuz. Tebriz'de de hatta hazır olduğuna.
Şimdi bu açıklama tabii doğru yönü var. Ee, az önce söylediğim gibi e, İran elindeki pek çok uçak, bazıları hariç, Rus uçakları hariç, Amerikan malı. Şah zamanında almış. Dünyada bir tek Amerika'da olan F on dört uçakları dahi var. Şu, e, yani geriye kanıtlanan e, uçaklar var ve bizim daha yeni aldığımız AVAX'lar onlarda da vardı. E, ancak şunu biliyoruz ki cannibalization diye bir kavram var. Yani başka uçak veya helikopterden parça aktarımıyla onun uçuşu sağlanıyor bir. İki, benim tespit ettiğim kadarıyla hem Avrupa ülkelerinden, A B ülkelerinden hem Orta Amerika ülkelerinden yedek parça almıştır. Yani düşen helikopterde ana aksamda, motor ve diğer aksamda herhangi bir parça eksikliği yok. Yani Uçuşla ilgili birinci bas dediğimiz motor, hidrolik sistemler ve kumandalarda bir eksiklik yok. Bir diğer husus da şu, telsiz sistemlerinde helikopterin düştüğü yeri belirten ikaz cisimleri var. Beacon dediğimiz. Bu beacon niye çalışmadı? Yani onu tespit etmek için. E, dolayısıyla bir diğer husus da şu, bütün cenazede, dünyanın gördüğü en büyük cenazelerden birisi bu biliyorsunuz. Şu söylendi, Sayın Bakan'ın söylediğiyle ilgili. Kahrolsun Amerika, Amerika'ya ölüm. Yani İran'ın sistemi yaşatmak için bir düşmana ihtiyacı var. Burada Amerika'yı e, e, hedef gösteriyor. Peki Amerikan ambargosu haklı mı? Haklı değil. Ona katılıyorum. Ve e, İran uçakları uçuş e, güvenliğinde, savaş uçakları ve helikopterleri böyle. Peki sivil hava yollarının uçaklarında da Amerikan uçakları var, Boeing'ler var, e, Airbus'lar var. Bunlarda da parça eksikliği var. Bu belki de ders alınacak iki şey var. Bir, bu haksız bir şekilde yapılan bir ülkeye e, efendime söyleyeyim e, ambargo, uçuş güvenliği ve İ K A I A T A koşullarına aykırı. Bu mutlaka dünyada tartışılacak hukuken. İkinci husus, alınacak en büyük ders bir devlet başkanıyla bir Dışişleri Bakanı ve diğer üst kaide e, yöneticilerin tek uçağa, tek helikoptere bindirilmesi çok büyük bir e, handikap ve e, idari hata. Bundan herkesin e, Türk Silahlı Kuvvetleri, MİT ve Cumhurbaşkanlığı'nda ders alması lazım. Bir havacı olarak benim bunu söylemem lazım. Yani diğer husus da şu, bundan sonra ne olur acaba? Açarlar mı? E, açacaklarını zannediyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile belki tekrar müzakereler olacaktır. Ama çok büyük bir trajedi yaşadık bir hafta içerisinde. Bütün dünyanın ders alması gereken hususlar var. E, kolay değil. Yani yetmiş helikopterden bakın yedi taneye düşmüşler. E, diğerleri de artık son zamanlarını geçiriyorlar. E, ama şu var. Bakın altını çizerek söylüyorum. İran'ın elinde aynı zamanda Rus helikopterleri de var. İki tane helikopter gemisi var Fransızlardan alınmış. Yani İran zavallı bir ülke değil. En son söyleyeceğim şey de e, istihbarat konusunda ve e, S A R, Search and Rescue, arama kurtarma zayıf kaldılar. Ve Türkiye'nin maalesef yaptığı insanca yardıma, insani bir yardımı Türkiye'den yardım istendi. Rusya'dan da istendi, Çin'den de. Türkiye çok büyük bir reaksiyon ve teknolojik üstünlükle kısa sürede bir helikopterini, bir SİHA'sını oraya gönderdi ve cesetleri buldular, helikopteri buldular. Bu dünya havacılık tarihinde çok önemli bir imzadır, bir gelişmedir. Sonradan İran makamları bir şekilde e, teşekkür ettiler ama bakıyoruz e, İran'ın resimlerine Türkiye'nin e, bayrağı yok. Ben bunu bir Türk olarak e, üzülerek söylüyorum. Ama şu var, İranlar bizi göstermese de bütün dünya bunu gösterdi.
Peki.
Türkiye'nin teknolojik üstünlüğünü, hava kuvvetlerimizin ne kadar istihbarat ve reaksiyon kuvvetinin iyi olduğu e, ortaya çıktı. Bir şey söyleyeceğim Büşra Hanım. Şimdi bazı arkadaşlar da diyorlar ki işte Akıncı'nın üzerindeki kamera e, son model değil, işte Kanada malı. Ya arkadaşlar ne olursa olsun bu devletin envanterine girmiş bir silah sistemi. Hangi mal olursa olsun, hangi kamera olursa olsun.
Ki Kanada malı olmadığı da açıklandı.
Bu başarıyla yapılmış mı? Bütün dünya bunu görmüş mü? Buradan milli bir başarıdan dahi gurur duyan insanları ben Türk milletinin insafına bırakıyorum.
Peki. Hocam çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız
Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun.